Merhaba, hoş geldiniz. Bu bölümde hepimizin hayatının bir parçası olan ama özellikle çocuklarımız için bazen oldukça karmaşık olabilen bir konuya dalıyoruz: dijital dünyaya. Ebeveynler olarak bu dünyada çocuklarımıza nasıl rehberlik edebiliriz? Onları ne gibi tehlikelerden korumamız gerekir? İşte size özel pratik bir rehber hazırladık. Hadi o zaman hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Şimdi ekrandaki söze bir bakın. Aslında bütün meseleyi tek cümlede özetliyor, değil mi? İnternet, evet, müthiş bir bilgi kaynağı. Adeta dev bir kütüphane. Ama aynı zamanda eğer denetimsiz bırakılırsa tekinsiz bir arka sokağa da dönüşebilir. Tıpkı gerçek hayatta olduğu gibi orası çocuklarımızın tek başına yürümemesi gereken, bizim rehberliğimize ihtiyaç duydukları bir yer. Peki bu bölümde neler konuşacağız? Hızlıca bir yol haritamıza bakalım. Önce dijital dünyanın o pek de görünmeyen yüzünü anlamaya çalışacağız. Sonra kişilerden, içeriklerden ve hatta o masum görünen oyunlardan gelebilecek tehlikelere bakacağız. En sonunda da en önemlisi bizim, yani ebeveynlerin bu duruma karşı nasıl bir dijital kalkan oluşturabileceğini konuşacağız. Evet, ilk durağımız dijital dünyanın o pek de görünmeyen yüzü. Burada temel bir şeyi kabul ederek başlamalıyız. Çocuklarımızın dijital güvenliği, inanın en az fiziksel güvenlikleri kadar hayati. İlk adımımız da bu yeni dünyanın manzarasını doğru okumak. Aslında uzmanlar karşımızdaki riskleri beş temel kategoride topluyor. Kötü niyetli kişilerden tutun da uygunsuz içeriklere, tehlikeli akımlara, siber zorbalığa ve oyunlardaki finansal tuzaklara kadar. Şimdi bu beş başlığı teker teker açalım ve ne olduklarını daha yakından görelim. Şimdi geldik belki de en çok endişe duyduğumuz konuya. Yani insanlardan, daha doğrusu kötü niyetli kişilerden gelen tehlikelere. Ekranın diğer tarafındaki o meçhul yabancılar ve siber zorbalık meselesi. Burada karşımıza çıkan ilk ve en sinsi tehlikelerden biri grooming. Belki duymuşsunuzdur bu terimi. Nedir bu grooming? Aslında bu, kötü niyetli bir yetişkinin bir çocuğu istismar etme nihai hedefiyle onunla internet üzerinden bir bağ kurup güvenini kazandığı o yavaş ve planlı hazırlık sürecinin adıdır. Çok tehlikelidir. İşte bu karşılaştırma aslında her şeyi anlatıyor. Online profilde gördüğünüz o sevimli, sizin çocuğunuzla aynı şeyleri seven arkadaş canlısı kişi. Gerçekte kim? Klavyenin başında oturan, belki de hiç de masum niyetleri olmayan bir yetişkin olabilir mi? İşte bu belirsizlik en büyük tehlikenin ta kendisi. Peki, ebeveyn olarak bizim için alarm zilleri ne zaman çalmalı? Çocuğunuz sürekli yeni bir internet arkadaşından mı bahsediyor? Ya da siz odaya girdiğinizde panikle ekranı mı saklıyor? İnternet kullanımı konusunda eskisinden daha gizemli davranıyorsa bunlar bir şeylerin ters gittiğinin işareti olabilir. Gözünüzü dört açmanızda fayda var.
Kişilerden gelen bir diğer büyük tehdit de maalesef siber zorbalık. Hani bizim zamanımızdaki okul bahçesindeki zorbalar vardı ya, işte onun dijital hali. Ama çok önemli bir farkla bu versiyon çok çok daha acımasız ve yıkıcı olabiliyor. Neden mi daha acımasız? Cevap aslında çok basit. yedi bölü yirmi dört. Çünkü okul zorbalığı okul ziliyle biterdi, eve gelince kurtulurdun. Ama siber zorbalık asla uyumaz. Çocuğunuzun en güvenli hissetmesi gereken kendi odasına o küçücük telefon ekranından sızar. Kaçacak, saklanacak hiçbir yer bırakmaz. Ve bunun sonuçları gerçekten çok ağır olabilir. Çocuk bir anda içine kapanabilir, okul başarısı tepetaklak olabilir, hatta depresyon gibi çok ciddi ruhsal sorunlarla boğuşabilir. Sakın aman çocuk şakası deyip geçmeyin. Bu kalıcı izler bırakabilen ciddi bir travmadır. Şimdi tehlikenin yönünü biraz değiştirelim. Her zaman karşıda kötü niyetli bir insan olması gerekmiyor. Bazen tehlike içeriğin ta kendisinden ya da sosyal medyadaki popüler akımlardan gelebiliyor. Şöyle bir düşünün. Filtresiz bir internette çocuğunuzun travmatik bir içerikle karşılaşması sadece birkaç saniye sürer. Şiddet videoları, pornografi, aşırılıkçı fikirler, uyuşturucuya özendirme, her şey ama her şey sadece bir tık uzağında. Ve bu tür içeriklere maruz kalmak psikolojilerinde gerçekten derin yaralar açabilir. Bir de şu meşhur challenge'lar, yani meydan okuma akımları var. Nasıl işliyor bu süreç biliyor musunuz? Genellikle çok masum başlar. Çocuk sosyal medyada viral bir video görür. Sonra arkadaş çevresinde bir akran baskısı oluşur. Hadi sen de yap, cesaretin yok mu? Ve en sonunda birkaç beğeni uğruna o çocuk hayatını tehlikeye atacak bir şey yapabilir. Sıradaki konu belki de çoğumuzun aman ne olacak sadece oyun oynuyor diye baktığı bir alan online oyunlar. Ama işin içinde ilk bakışta görünmeyen oldukça kurnaz tuzaklar var. Ücretsiz bir oyunun gerçek bedeli ne olabilir ki? Gelin bakalım. Mesela loot box, yani sürpriz kutusu diye bir şey var. Adı çok masum değil mi? Bir kutu alıyorsun, içinden ne çıkacağı sürpriz. Ama aslında çalışma mantığı yetişkinler için tasarlanmış kumar mekanizmalarının birebir aynısı. Ve bu çocuklarda çok erken yaşta kumar alışkanlığını tetikleyebiliyor. O yüzden kendimize şu soruyu sormamız lazım. Hani oynaması ücretsiz denilen o popüler oyunlar var ya, onlar gerçekten bedava mı? Yoksa bu iş modelinde asıl ürün, yani paraya çevrilen şey çocuğumuzun dikkati ve harcamaları mı oluyor? Ve iş bağımlılığa vardığında zararı sadece çok zaman harcadı olmuyor. Bakın, üç temel alanda ciddi riskler var. Sürekli ekrana bakmaktan göz ve omurga sağlığı gibi fiziksel gelişim sorunları, gerçek hayattan ve arkadaşlarından kopup sosyal bir kopukluk yaşama ve tabii ki o küçük küçük oyun içi harcamaların birikip yarattığı ciddi maddi maliyetler. Tamam, buraya kadar tehlikeleri saydık, biraz içiniz kararmış olabilir ama şimdi en önemli kısma geliyoruz. Çözümlere. Yani biz ebeveynler olarak ne yapacağız? Çaresiz miyiz? Kesinlikle hayır. İşte bizim dijital kalkanımız. Çocuğumuzu nasıl koruyacağımızın yol haritası.
Bu kalkan aslında dört basit ama çok sağlam parçadan oluşuyor. Birincisi ve en önemlisi açık iletişim. İkincisi net ve tutarlı kurallar. Üçüncüsü teknolojinin bize sunduğu filtreler ve ebeveyn kontrolleri. Ve dördüncüsü onları yasaklarla boğmak yerine tehlikeler konusunda eğitmek. Unutmayın, anahtar kelime yasaklamak değil, birlikte yönetmek. Ama tüm bu teknik şeylerin, kuralların ötesinde belki de en ama en önemli şey bu cümle, çocuğunuzun size güvenmesi. Başım sıkışırsa, internette canımı sıkan bir şey görürsem anneme ya da babama anlatabilirim. Bana kızmazlar, bana yardım ederler diye düşünebilmesi. İşte bu güven onu koruyacak en güçlü kalkandır. Peki onlara somut olarak ne öğretmeliyiz? İşte size üç tane altın kural. Bunlar pazarlığa kapalı olmalı. bir. Asla adres, okul gibi kişisel bilgilerini paylaşma. iki. İnternette tanımadığın kimseyle özel fotoğraflarını paylaşma. Ve üç. Bunu aklından hiç çıkarma. İnternetteki herkes söylediği kişi olmayabilir.
Son olarak tüm bu konuştuklarımızın ışığında sizi bu temel soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Yasaklamak mı yoksa yönetmek mi? Belki de doğru cevap ikisinin arasında her ailenin kendi dinamiğine göre bulacağı o hassas dengede gizlidir. Önemli olan bu dengeyi bilinçli bir şekilde kurmaya çalışmak. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.